Hepinize arkadaşlar, ben Setmi, sizlerle birlikte Minecraft'ta ev vlogu yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu bölümde Minecraft'taki evimi göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle bizi böyle bir ada karşılıyor arkadaşlar. Bu adada istediğiniz her şeyi yapamıyorsunuz tabii ki de. Öncelikle ilk önce köylülerden başlıyorum. Şuradan bir sürü istediğiniz köylüyle takas yapabilirsiniz. Ben biraz sesi kısayım. Acayip fazla sesi varmış. Ondan sonra şuradan geçiyoruz. Bu da benim evim arkadaşlar. Şu şekilde giriyorsunuz. Şurada yataklarım var. Şurada kendine özel yemek chest'i. Bu boş. Şu para chest'i. Ondan sonra böyle kendine özel chest'ler var. Tahta chest'i. Burada itemlarım var arkadaşlar. İstediğim zaman buradan itemları alabiliyorum. Ondan sonra şurada yarım bloklar içinde bir büyü yerimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bir çay kahve içebileceğimiz, yağmurlarda burada uyuyup veya burada kitap yazabileceğimiz bir yer var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü çayımız var. Böyle siz de istediğiniz gibi yapılar yapabilirsiniz. Ben yuvarlak yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada 8 tane köpeğimiz var. Köpekler burada duruyor. Ondan sonra şurada çöp kutumuz var. Şurada nether portalımız. Şurada taş kazma şeyimiz var arkadaşlar. Burada taşları kazıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra en arkasında obsidyen var, kırmayayım diye. Ondan sonra şurada bir madenimiz var. Burayı patlatı patlatı iniyordum ama burayı kendim yaptım. Onunla patlattığımda burayı fark etmemişim. İyi ki daha fazla patlatmamışım çünkü burada patlayabilirdi. Ondan sonra ileri doğru bir madenimiz var. Madencilik işçiliğinde. Ondan sonra yukarı doğru çıktığımızda daha bir sürü şeyimiz var. Harika şeyler. Burada gördüğünüz gibi evimin pek fazla camı yok. Ondan sonra şu aşağıya indiğinizde burada bir su altı parkı var gördüğünüz gibi. Bu hem geçiş yeri hem de su altı parkı. Bunu gece görüş iksiriyle göreceksiniz. Burada da yapım aşamasında olan bir bölge var. Gördüğünüz gibi böyle bir evde yaşıyorum zenginler gibi. Aslında öyle mi yaşıyorum? Tabii ki de öyle yaşıyorum. <laughs> Minecraft'ta tabii ki öyle yaşıyorum yani. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi TNT savar bir yerimiz var. Ondan sonra şurada TNT'lerimiz var. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle bir yer. Şu adalara ben direkt köprü yapacağım. Aşağıdan yine götürmeyeceğim.
Ondan sonra gördüğünüz gibi sadece bu kadar bir yerde yaşıyorum. Adada yaşıyorum. Tsunami olursa yok olur tabii ki de. Çünkü küçücük bir ada. Aslında yukarı baktığımızda Kıbrıs'a benziyor sanki gördüğünüz gibi yapısal bir şey olarak. Şurada Nether'ımıza bir giriyoruz. Nether'da pek fazla bir şey yok diye hatırlıyorum. Bakalım. Arazi oluşuyor. Gördüğünüz gibi gerçekten de pek fazla bir şey yok. Hiçbir şey yok aslında. Şunu bir silelim. Abi gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yok. Abi küller uçuyor ya. 1.16'ya bayılıyorum. Gördüğünüz gibi sadece abi sanki yanmış ya. <laughs> Sanki Herobrine gelmiş de buraları fethetmiş de yok et. Selamına. Oo, kılıca gel. Kılıç alevli dönerli kılıç. Bakayım ne büyüsü varmış. Seni öldürmem lazım. Seni pislik yaratık. Gel buraya. Gel. Gel buraya çabuk. Seni öldürmem lazım. Lütfen ölür müsün? Senin kaç canın var lanet olası şey? Aa neymiş? Neymiş? Yağma ve eklem bacaklı kıyamet. Eklem bacaklılar kıyamet ne oluyor ya? Bir yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Bir de şunların üstüne binebiliyoruz. Ama yetişkin olanlarınkini arkadaşlar. Ev vlogumuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.